Değerli arkadaşlar merhabalar, hepinize geçmiş olsun. MSÜ sınavına girdiniz ve biz de MSÜ sınavının bir değerlendirmesini yapacağız. Çünkü MSÜ sınavı bizim TYT'nin bir ön provası, alıştırması gibi bir sınavdır ve MSÜ'de çıkmış soruları bir şekilde elde edebildik ve o soruları sizle beraber çözeceğiz. Ve bundan daha önce çekmiş olduğum TYT ve AYT soru tahmin videolarını analiz etmiştik. Videolarında soru analizleri yapmıştık. Konuları analiz etmiştik. İşte arkadaşlar buralar çıkabilir. Acaba hangi konuları bildik, hangi konularda yanıldık? Onlar üzerinden duracağım. Şimdi ilk sorumuza geçelim. Sayfama abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Osmanlı'da yeni tarzda eğitim yapan okulların yanı sıra Sıbyan mektepleri, mahalle mektepleri ve medreseler faaliyetlerini sürdürmüşlerdir. Tanzimat döneminde de ikililik devam etmiştir. Cumhuriyet döneminde aşağıdakilerin hangisiyle bu duruma son verilmiştir? Yeni Türk alfabesinin kabulü, üniversite reformu, Türk Medeni Kanunu'nun kabulü, Tevhid-i Tedrisat Kanunu, Türk Dil Kurumu'nun açılması. Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile ilgili şunu söylemiştik. Eğitim ve öğretim birleştirilmiştir. Eğitim ve öğretim birleştirilirse ne olur arkadaşlar? Tabii ki Osmanlı'daki ikili eğitim sistemi sona erer ve tek bir eğitim sistemi karşımıza çıkar. Milli bir eğitim sistemi karşımıza çıkar. Hatta medreseler bu kanunla birlikte kaldırıldı demiştik. Tabii ki ispatı da burada. 10. videomuza bakabilirsiniz. Soru tahmin videoları kısmındaki 10. videomuzda Tevhid-i Tedrisat Kanunu'ndan direkt bahsetmiştik. Hatta halifeliğin kaldırıldığı gün neler yaşanmıştı diyerekten Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nu anlatmıştık. Yani MSÜ'de çıkan bu soruyu birebir bildik. Çünkü Tevhid-i Tedrisat'ı biz soru tahmin videolarımızda anlatmıştık. Değerli arkadaşlar bir diğer soru ise Sivas Kongresi ile ilgili sorumuzdu. Sivas Kongresi'nde Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar onaylanmış. Bütün cemiyetler Anadolu Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleşmiş. Temsil heyetinin yetki alanı tüm yurdu kapsayacak hale gelmiş ve Anadolu'da İstanbul hükümetinin otoritesi sarsılmıştır. Aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz sorusunu MSÜ'de bize sormuşlar. Sivas Kongresi ulusal kararlar almıştır. Doğrudur. Mücadele tek merkezden yönetilecektir ve yönetilecek bir kurul oluşturulacaktır. Temsil heyetinden bahsetmiştir burada. Bu da doğrudur. Osmanlı Sadrazamı Damat Ferit, Damat Ferit'in üzerinde durmuştuk hatırlarsanız. İtibar kaybetmişti. Hatta biz bunu nasıl söylemiştik? Damat Ferit hükümetinin istifa etmesi olarak anlatmıştık ve bu da temsil heyetinin, milli mücadelecilerin İstanbul hükümetine karşı kazandığı ilk başarı demiştik. Buraya dikkat. Milli cemiyetler ulusal bir nitelik kazandı. Ne oldu? Anadolu Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleşmişti, değil mi?
Erzurum ve Sivas Kongresi'ne aynı delegeler katılmıştır. Hayır arkadaşlar, Erzurum ve Sivas Kongresi'ne aynı delegeler katılmamıştır. Çünkü Sivas Kongresi'ne katılacak delegeler Anadolu'nun hepsinden gelmiştir. Anadolu'daki tüm bölgelerden cemiyetler ivedi bir şekilde katılmışlardı. Nereye? Sivas Kongresi'ne. Erzurum Kongresi bölgesel bir kongre olduğu için sadece Doğu illerindeki delegelerimiz ne yapmıştır? Bu kongreye dahil olmuştur. Tabii ki Sivas Kongresi sorumuzda az önce Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile ilgili sorumuz 10. videoda demiştik. Tesadüf oldu. Bu da 10. soru tahmin videomuzda yer alan bir konuydu. Bir göz atabilirsiniz. Şimdi geçelim diğer konumuza ya da sorumuza. Bir diğer soru ise aşağıdakilerden hangisi 2. Mahmut dönemi siyasi olaylar arasında yer almaz? A. Kırım Savaşı, B. Bükreş Anlaşması, Yunan İsyanı, Mehmet Ali Paşa İsyanı, Fransa'nın Cezayir'i işgal etmesi. Tabii ki ben yine soru tahmin videolarımın 6. kısmında şöyle bir şey anlatmıştım. Osmanlı ve Kırım demiştim. Çünkü Kırım'dan soru geleceği kesinlikle barizdi, belliydi. Yani cevabın Kırım olacağı ya da Kırım'ın sorulacağı bir soru karşımıza çıkacağı belliydi. Tabii ki bu MSÜ'ye denk geldi. Artık sınavda hangi tarz bir soru çıkar? Belki 2. Mahmut dönemi ıslahatlarını sorabilirler. Kırım Savaşı nasıl bir savaştı? Bizim İngiltere'den ilk defa borç aldığımız bir savaşta, hatta dış borç aldık diye anlatmıştık. Abdülmecit zamanında gerçekleşen bir olaydı arkadaşlar. Kırım Savaşı. Diğerlerinin hepsi 2. Mahmut dönemi gelişmesidir. Zaten bu soru tahmin videolarımıza devam edeceğiz. 2. Mahmut dönemi ıslahatlarını ve 3. Selim dönemi ıslahatlarının üzerinde duracağım. Özellikle Nizam-ı Cedid, 3. Selim'in Nizam-ı Cedid kısmına dikkat etmenizi öneriyorum. Şimdi geçelim diğer sorumuza. Arkadaşlar bu sorumuzda aşağıdakilerden hangisi Türk destanlarıyla ilgili eşleştirme doğrudur sorusu çıkmış. Avarlar dönemine Oğuz Kağan destanı demiştir. Oğuz Kağan destanı Hunlara ait olan bir destandı. Avrupa Hunları döneminde Satuk Buğra Han destanı demiş. Satuk Buğra Han destanı Karahanlılara ait olan bir destandı. Karluklara Manas destanı demiş, yanlıştır. Manas destanı kimlere aitti? Kırgızlara aitti. Ergenekon destanı, onu yazmayı unutmuşuz. Ergenekon destanı ise Göktürklere aittir. Göktürklerin diğer destanı ise Bozkurt destanıydı. Uygurların Türeyiş destanı doğrudur. Göç destanı da tabii ki diğer bir destanıdır. Avrupa Hunlarının destanları Nibelungen destanı ve Atilla destanıdır. Pek fazla duyulmasa da Sihirli Geyik destanı da Avrupa Hunlarının destanları arasında yer alır.
Destan sorularında da şöyle bir durum söz konusu. Cevabımız Uygurlar olarak çıkmış. Bizim 8. videomuzda, soru tahmin videomuzda direkt Uygurları konu olarak almıştık. Demek ki adamların Uygurları sorası tuttu. Tabii ki Uygurlar çıktığı için bizim dikkat edeceğimiz Orta Asya Türk sorusu tabii ki Göktürkler olacak. Göktürklere dikkat edelim. İşte Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti olmasından tutun yazıyı kullanmasına kadar, ilk olarak kullanmasına kadar karşımıza çıkabilir. Tabii ki Göktürklere de bir analiz yapacağız daha sonraki videolarımızda. Şimdi geçelim diğer. Arkadaşlar son sorumuz Kutalmış'ın oğlu Süleyman Şah'ın 1075 yılında fethedip Türkiye Selçuklu Devleti'nin başkenti yaptığı şehir aşağıdakilerden hangisidir? Bursa, İznik, Konya, Erzurum ve Kayseri şıklarını vermişler. Tabii ki 1071 yılında Malazgirt Meydan Muharebesi ile birlikte Alparslan'ın aslanları ne yapmıştı? Anadolu'ya girmişlerdi ve Sultan Alparslan ne yapmıştı? Demişti ki Anadolu'yu Türkleştirmenin bir yolu vardır. Komutanlarına gidin, Anadolu'yu fethedin. Fethettiğiniz yerler sizin olsun demişti ki biz bunu 9. videomuzda direkt olarak anlatmıştık. Ve Alparslan'ın komutanları gidip Anadolu'yu fethettikten sonra Smaç D olarak kodlamıştık hatırlarsanız. İşte Saltuklular, Mengücekliler, Artuklular, Çakabeyli ve Danişmentliler olmak üzere birinci dönem Türk beyliklerini kurmuşlardı. İşte bu komutanlar arasında Kutalmış'ın oğlu Süleyman Şah da var. Süleyman Şah da gidip nereye almıştır? İznik'i almıştır. Kimden aldı? Bizans'tan aldı ve İznik başkent olmak üzere Anadolu Selçuklu Devleti ya da Türkiye Selçuklu Devleti dediğimiz devleti kurmuştu. Daha sonra hani bunun Anadolu Selçuklu Devleti deyince başkent hep Konya olarak aklımıza gelir. Hatta şu anda Konya'nın amblemi, Konya Üniversitesi'nin, Selçuklu Üniversitesi'nin amblemi de çift başlı kartaldır. O da Türkiye Selçuklu Devleti'nin amblemidir. Ne oldu İznik'ten Konya'ya taşındı başkent? Tabii ki 1. Haçlı Seferi ile birlikte İznik Haçlıların saldırılarına uğramıştır. İznik Haçlıların saldırısına uğrayınca arkadaşlar ne olmuştu? Başkenti İznik'ten Konya'ya taşımış olduk. Burada 9. videoda Anadolu'nun Türkleşme sürecinden bahsetmiştim. 5. videomuzda da direkt olarak Haçlı seferlerinden bahsetmişti. Demek ki konulara yaklaşmayı başarabilmişiz arkadaşlar. Hani bu soruda değil, bu soruyu nokta atışı söylememiş olmamıza rağmen diğer 4 soruda nokta atışı konuların nereden geleceğini tahmin etmişiz. Yani bu da yüzde olarak çok iyidir. 5'te 4 tahmin etmemiz iyidir. Tabii ki bu inşallah TYT ve AYT kısımlarında da tahminlerimiz yüksek devam eder. Hatta 5'te 5 olma ihtimali yüksek. Tabii ki kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada yapmış olduğumuz iş para kazanma vesaire değil. Direkt olarak sizin menfaatiniz için yapıyorum bunu. Ona da bir açıklık getireyim. Hiç uzun uzadıya videolarda konuşmamıştım. İlk defa böyle bir konuşma yapayım. Pandemi dönemi başladığında, okullar kapandığında benim öğrencilerimin 2 tane falan konusu eksikti. Ben dedim bu çocuklar ne yapacak? İki konu, iki konudur. Hemen video çektim. Çektiğim videoyu da okulumuzun WhatsApp gruplarından çocuklara yolladım ve faydalı da oldu. Sonra arkadaşlar bu videoları YouTube'a at hocam dediler ve o şekilde video çekmeye başladım. Eksik konularını tamamlamak için çekmeye başladım. Daha sonra dediler ki bu kadar yıllık tecrübem var, soru tahmin videoları çek dediler. Soru tahmin videolarına da böyle girmiş oldum. Tabii ki bu YouTube'da ne kadar popüler olursan o kadar çok para kazanırsın muhabbeti var. Ben popüler olmaya ya da para kazanmaya ihtiyacım yok. Sadece bana ulaşan öğrencilere faydalı olmaya çalışıyorum. Herkese teşekkür ederim. İnşallah TYT ve AYT sınavlarında da soru tahminlerimiz tutmuş olur ve size elimden geldiği kadar da faydalı olmaya çalışacağım. Tabii arkadaşlar yine söyleyeyim, soru tahmin videolarımıza sınava kadar devam edeceğiz. Herkese başarılar.